Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Erzurum Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ders kayıtlarıyla ilgili bilgiler aktaracağız. Ders kayıtlarıyla ilgili üniversitenin sitesinden duyuru yapıldı arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz, sizler de inceleyebilirsiniz duyuruyu. Şimdi ders seçimlerini kimler yapacak, kimler yapmayacak, bununla ilgili bilgiler aktaracağız ve ders seçimi ne şekilde oluyor? Biraz sonra sisteme de girerek ders seçimini nereden ne şekilde yapacaksınız, bununla ilgili de detaylı bilgiler aktaracağız. Hemen konularımıza geçelim. Ders kayıtları dediği arkadaşlar ders seçimi işlemleri, güz dönemi için ders seçimi işlemleri başladı. 19 Eylül'e kadar devam ediyor. Kimlerin ders seçimi yapacağı vesaire burada zaten yazıyor arkadaşlar. Mazeretli ders seçimi ise 20-26 Eylül tarihleri arasında yapılacak. Yaz okulu sınavına giren öğrencilerin henüz sınav sonuçları açıklanmadığı için bu öğrenciler ders seçimlerini şu an yapamıyorlar. Sınav sonuçları açıklandıktan sonra sınava giren öğrencilere de yine ders seçimi için ek süre verilecek ve o öğrenciler de verilen ek sürede derslerini seçebilecekler arkadaşlar. Burada bunun bilgisi verilmiş. Devam edelim. Fakültemize yeni kayıt yani birinci sınıfa başlayan öğrenciler materyal ücretlerini ödedikten sonra dersleri sistem tarafından yani fakülte tarafından seçilecek arkadaşlar. Yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Erzurum Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde bu yıl kayıt olanlar ders seçimi yapmayacaklar. Sadece ücretlerini ödeyecekler. Ücretlerini ödedikten sonra dersleri fakülte tarafından seçilecek ve öğrenci sayfalarına atanacak. Birinci sınıfta olanlar güz döneminde de bahar döneminde de ders seçimi yapmıyorlar arkadaşlar. Dersleriniz sistem tarafından seçiliyor. Birinci sınıfın haricinde ikinci, üçüncü, dördüncü sınıfta olan öğrenciler ders seçimlerini kendileri yapıyor arkadaşlar. Kayıt yenileme için belirlenen tarihlerde materyal ücretlerini yatıran öğrencilerimiz OBS sistemine girerek derslerini kendileri seçecek arkadaşlar. Yani ücretlerinizi yatırdıktan sonra 19 Eylül'e kadar 2. 3. ve 4. sınıftaysanız derslerinizi kendiniz seçiyorsunuz arkadaşlar. OBS sistemine girerek biraz sonra orayı da göstereceğim. Orada nasıl ders seçimi nereden yapacaksınız onu da göstereceğiz arkadaşlar. Buradaki notta materyal ücretlerinizi hangi bankalardan veya ne şekilde yatıracağınız yazıyor. Halkbank, Vakıfbank ve Ziraat Bankası'nın şubelerinden veya ATM'lerinden veya internet bankacılığından yapabiliyorsunuz. Ücretlerinizi yatırabiliyorsunuz veya öğrenci bilgi sistemi OBS'e girerek yine orada harç bilgileri kısmı var. Ana sayfada da görünüyor arkadaşlar. Oradan da yine kartlarınızla ödeme yapabiliyorsunuz. Burada ara sınıf öğrencileri için başarısız oldukları derslerle ilgili bilgilendirme var. Alt sınıflardan kalan başarısız olduğunuz dersleriniz varsa bu dersleriniz sistem tarafından otomatik olarak ders seçimi ekranınıza atanıyor ve sizler o dersleri kendiniz seçmiyorsunuz. Onları sistem zaten otomatik olarak ders seçme ekranınıza atıyor. Sizler o derslerin haricinde 10 derse kadar, maksimum 10 derse kadar ders seçimi yapıyorsunuz arkadaşlar.
Seçtiğiniz derslerin ne zaman onaylanacağı da yine burada verilmiş. 20 Eylül'den sonra seçilen dersler onaylanacaktır deniyor arkadaşlar. Zaten 19 Eylül'de ders seçimi işlemleri bitiyor ve 20 Eylül'den sonra da seçtiğiniz dersler onaylanıyor. Burada bunun bilgisi verilmiş. Evet arkadaşlar, şimdi de sisteme girdik ve buradan ders seçimlerimizi nereden yapacağız? Kısaca bundan da bahsedelim. Birinci sınıf olan öğrenciler zaten ders seçimi yapmıyorlar. İkinci, üçüncü ve dördüncü sınıf olan öğrenciler ders seçimlerini kendileri yapıyor. Öğrenim yazan yere tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın burada ders alma yazıyor. Ders almaya tıklıyorsunuz ve ders seçimi ekranı açılıyor. Burada seçebileceğiniz dersleri görüyorsunuz. Hangi dönemdeyseniz o dönemin derslerini seçiyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki alt dönemden kalan başaramadığınız dersiniz varsa onlar zaten biraz önce de söylediğimiz gibi otomatik olarak seçilen dersler arasında görünüyor arkadaşlar. Ders seçimi işlemi hepsi bu kadar. Son olarak şundan da bahsedelim. Sınav merkezi tercihi var bakın burada arkadaşlar. Sınav merkezi tercihlerinizi de şu an yapabiliyorsunuz. Sınav merkezlerinizi mutlaka güncelleyin. Tercihlerinizi yapın. Birinci sınıfa yeni kayıt olan öğrenciler özellikle yapsınlar. Onların sınav merkezleri belli değil çünkü sistemde görünmüyor. Sınav merkezi tercihi yapmazsanız adresinize yakın bir yer çıkar ama tercihlerinizi de kendiniz şu an yapabiliyorsunuz. Önümüzdeki sürede bu tercih işlemleri kapanacaktır. O yüzden şu an bu tercih işlemlerinizi de kendiniz yapın. İkinci sınıfta olanlar da yine geçtiğimiz yıl hep sınavlarına online girdikleri için sınav merkezi tercihi yapmamış olabilirler. Onlar da sınav merkezlerini bir kontrol etsinler. Kısacası Açıköğretim Fakültesinde kayıtlı olan tüm öğrenciler sınav merkezlerini bir kontrol etsinler. Gerekiyorsa, güncellemeleri gerekiyorsa güncellesinler. Çünkü önümüzdeki sınavlarınız çok büyük ihtimalle yüz yüze olacak. Yüz yüze sınavlarda sınav merkezi önemli. Hangi sınav merkezini seçtiyseniz sınavlarınız oraya çıkar arkadaşlar. Sınav merkezi güncelleme işleminizi de şu an yapabiliyorsunuz. Bu işlemi de unutmayın. Evet arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna geldik. Kanalımızda bundan sonra açık öğretim fakülteleri ile ilgili tüm bilgileri sizlerle paylaşacağız. Ne yapmanız gerekiyor, nerede ne şekilde hareket etmeniz gerekiyor, bunlarla ilgili tüm detayları sizlerle paylaşacağız ve tüm Açıköğretim Fakültesi, Anadolu Üniversitesi, Erzurum Atatürk Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültelerinin bilgilerini, duyurularını kanalımızdan takip edebileceksiniz. Açıköğretim Fakültesi ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda olacak arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olarak sizler de bu kanaldan tüm gelişmeleri ve bilgileri takip edebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.